Mi?
Hmm. He.
Mod, mod olarak.
Kanka kısaca hastanedeyiz, kaçmaya çalışıyoruz ama.
Ha, biliyorum, asansöre falan bineceğiz.
Senin o tipini sikeyim orospu çocuğu, o tip ne?
Asansöre falan bineceğiz.
Yok o değil, o değil, o değil.
<laughs> Ya ben buraları hatırlıyorum ya. Of.
Gel hadi gel.
Benim tipim nasıl?
Mükemmel.
Ee,
Kanka ben korkuyorum. Ya kanka kapa kapa. Tamam. Ha cidden oynadın mı bunu?
bilmiyorum ki. Oğlum sandbox yazıyor burada.
Sandbox zaten.
Horror modunda. Oğlum ben bunu hatırlıyorum ya. Öf. Efe ile oynadım ben bunu amına koyayım.
Tamam oynayak kanka, yapacak bir şey yok.
Ne yapayım?
<laughs> Kanka ananı sikerim bak kanka, ben bundan korkuyorsam oho oğlum sıçradım lan.
Bunda o kadar korkulacak bir şeyler yok lan.
Emin misin?
Jumpscare falan hiç hatırlamıyorum ben öyle. Hiç kötü bir anım yok.
Levi değil mi lan? He boruymuş. Run away and hide.
Gel bunu.
I need a key. Kanka diyor ki anahtar bulmam lazım.
Allah Allah.
Aynen.
Yapma ya.
Neredesin? Nereye kayboldun?
Bilmiyorum.
Kanka neredesin? Neredesin?
Oğlum düz gelsene.
Alt F dört atacağım. Orospu evladıyım al. Şimdi <laughs> ananı bir sikerim var ya. Piç amına koyayım. Silah falan da yok.
Yusuf. Ya,
Ne diyor la bu saatte nereye gidiyorsun oğlum?
yolda kalmıştım.
He. Kanka ananın amı buna da anahtar istiyor.
Anahtar burada bir yerde o zaman.
Sanmıyorum. Sikerim ya. Bu ne oğlum? O ses senden mi geldi?
Evet.
He, o asansörmüş la.
Ne yapacak? Ne yapıyorduk la, ben hatırlamıyorum burada.
Kanka anahtar arayacağız. Ne yapacağız?
Neyi nerede bekliyorum? Vay, iki tane açtım.
Açma açma orospu çocuğu.
Oğlum. Alo?
Alo. Kadir abime sor, ona verdim. Oğlum hani hiçbir şey yok buralarda.
Harbi oğlum bu ne amına koyayım ya?
Tabii yerde bir şey vardı, ben hatırlıyorum ya.
Kanka tabi var ama olmak zorunda. Da nerede?
Kango. Bir tane şeyin içindeydi ama.
Açma onu.
Elim çarptı. Amına kodum her yerine amına koyayım ya.
Kanka silah falan da yok ki şunları kırak.
Ha, İngiliz anahtarı falan bulmamız gerekiyor.
Ne alaka oğlum?
K'ye sok. K'ye. K yok hiçbir yerde.
Bence bizim kaçırdığımız bir şey var. Görünce vay ananı sikeyim diyeceğiz ama.
Galiba anahtarı çok iyi bir yere saklamışlardı, öyle hatırlıyorum.
Kanka tamam da yani bu nasıl bir kafa ki amına koyayım? Yani
Oğlum burada benzin bidonu falan var. He, benzin bidonunu şeye mi bir yere döküyorduk sanki.
ananın ama.
Ben de Efe'ye öyle demiştim. Anasına mı demiştim. He he he, burada mıydı lan?
Kanka basket attım. Onun. He, arkasına düşmüş lan.
Kanka galiba mutfaktaydı ya.
Oğlum daşak mı geçiyor bunlar bizle? Bir şey denemek istiyorum.
Yok kanka, internet
Bir dakika bir dakika.
çok iyi yere saklamışlardı. Çekil.
Kesin var ya harita bok gibi amına koyayım. Adam sırf anahtar saklamaya uğraşmış. Orospunun çocuğu piç. Kanka, kanka buldum. Ananın amına sikeyim seni. Senin var ya.
Nerede?
Çekmecede kanka.
Nerede?
Kanka anahtar kanka düştü. Kanka anahtar elinden düştü. Heh tamam buldum.
Hangi çekmece lan? Hangi çekmeceyi açtın?
Ya siktir et bulduk işte ya gel. Uğraş uğraşma.
Ben diyorum çok iyi yere saklamışlar oraları. Kanka şunu bana ver. O cenabet elinle şuralara.
Gel gel. Anahtar bulduk ya, jumpscare yiyeceğiz. Gel. Altıma sıçıyor. Kanka çık arkamdan bloklama. Aile fotoğrafı var burada.
Run away and...
Run away and hide.
Ya sikeceğim ya.
Tipini sikeyim la seni. Gel.
E ne varmış burada?
Bilmiyorum ki.
Nazi. Nazi bilmiyorum.
Kanka illa bir şey olacak. Amına koyayım yeter ya. Sokacağım bulmacanızı arkadaş.
Her yeri dağ.
Kanka yarım saattir anahtar arıyoruz. Tamam mı? Böyle boktan bir yere çıkıyoruz.
Kanka o.
Kanka başka anahtar da yoktur yani. Ananı sikerim senin bak.
Kanka.
Oğlum bu ne? Çok sıkıldım lan. Sıkıldım ama inat ettim. Bulacağım amına koyayım.
Ben gidiyor oraya.
Nereye? Anamın amına. Abi ne oldu? Abi ne oldu? Git kendin bak abi ne oldu?
Bir bak abi ne oldu? Kanka ben o anahtarı orada bularım.
İngiliz anahtarı buldum lan.
Nerede lan? Hani lan? Hani lan? Hani getir hani? İngiliz anahtarı dediği şeye bak. Aman oğlumu çöp.
<laughs> Yani pek İngiliz anahtarı olmaz. Keser yani teli amına koyayım. Kanka gerçekten bu teli keser. Yani.
Bloody hands. Oğlum sen anahtar almadın değil mi buralardan?
Nerelerde?
Ananı s- Orası. Orospu çocuğu. Oğlum bunlar tam orospu çocuğu lan.
Ne oldu?
Gel o odaya.
Hangi?
Gel gel o açtığın odaya gel.
Geliyor.
Gel gel.
Geliyor.
Gel.
Geliyor. Geldim kanka. Anneniz ölsün inşallah. Geç kaldım.
Kanka. Orospu çocuk ya.
Gel. Kanka ne yapıyorsun?
Kanka anahtar nerede? Ha, ışık geliyor. Işık geliyor sanki lan burada. Heh be.
Oh be. Hızlı da koşabiliyoruz mu? He tamam yürü. Hadi gidiyoruz. Bay bay.
Goodbye my friends. Oh man.
Abi orada niye dur? Abi burada duralım. Abi. Kapıyı açsana. Kanka.
Amına koyayım Minecraft mapleri azından Türkçe dublaj var.
Kanka kapı. Heh. Ne?
Minecraft mapleri daha iyi. Türkçe dublaj var en azından.
Kanka gerçekten. Minecraft map, map'leri zaten ben hiçbir şey değişmez. Biz seninle hiç Minecraft map'i oynamadık biliyor musun?
Az map var kanka.
Kanka az ama kaliteli. Şuna bak, orospu çocuğuna bak. Sabahtan beri oynuyoruz, bir tane jumpscare atmadı ya.
Anasını sikeyim ben korku map'i yapacağım var ya. Hikaye yapmam, jumpscare koyarım amına koyayım. Piçliğine oyunu kapatınca jumpscare çıkar ekranda.
Yok kanka. Öyle bir şey yaparım ki. Lan bağırma lan, sikerim senin o gaganı. Öyle bir gergin bir harita yaparım ki millet altına sıçar. Gel hadi. Burada da bir şey yok. Bura ne? O yana da bu yana da salla. Öbür çevir. Oğlum tüm kapılar kilitli, nereye gideceğiz?
Buraya.
Ne var burada?
Bir sikim yok açıkçası.
Bu piç var ya benim dediğimi yapıyor ya. Jumpscare koymuyor koymuyor da anamızı sikecek. Bekle. Kanka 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 ya gelsene şuraya. Kanka gel kanka gelsene.
Ne oluyor? Chat'e birileri bir şey, bir şey yazıyor.
Nasıl?
Ne oldu kanka? Ananı sikeyim benim sesim niye?
<laughs> Ne ananı sikerim ha.
Oğlum ben çok korkunçmuşum lan.
Kanka bu ne? Az önce burada bir adam belirdi.
Oğlum ben korkunçmuşum ha bayağı.
Evet evet. <clears throat> Yani ciddi anlamda bir anda çıksan gerçekten altıma sıçarım.
Ee, çekil.
Among Us Potion.
Ne yapıyorsun oğlum sen? He bu o giriş kapısı o zaman bu giriş kapısındaki.
Bir dakika bir dakika. Giriş kapısına buradan gidilmiyor ki. Stairs.
Oğlum bu ne kadar büyük map amına koyayım ya.
Hmm, şaşırdık mı amına koyayım? Anahtar yok. Kanka yanlış yere gidiyor ne? Ha bayağı yanlış yere gidiyor. Kanka bu map niye bu kadar? Kanka map çok büyük he.
Kanka bu niye yerde yuvarlanıyor?
Anlamını sikeyim kanka.
Mami bu niye yerde yuvarlanıyor?
Kanka kafeteryadan çok korkunç bir ses geldi.
He.
<laughs> Oğlum yemin ediyorum uykusuzluktan halüsinasyon görüyorum amına koyayım. İki gündür iki buçuk saatlik uykuyla duruyorum ya. Babacık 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 ne babacık amına kodumun oğlu. Isırdım bugün beni o kadar.
Baba kafana.
Dayı.
Kanka ben nereye gideceğimizi bilmiyorum.
Ne? Sen buraya niye bakmadın? Gelsene bir.
Nereye ya?
Sen niye buraya... Amına koyayım korkudan kaydı kapattım lan. Yemin kanka korkudan ne yaptım biliyorsam orospu çocuğuyum kanka. Direkt yani altıma sıçtım. Sen neredesin? Az önceki yere gel bak. Ben buradan bir adım daha atmam.
Kafeteryanın önündeyim. Kafeteryanın önünde.
Kafeterya. Ben kafeteryayı kaybettim ben.
Bul amına koyayım, ne diyorsun ki?
Ya kanka fener... Ya ben kapatıyorum. Bir dakika. Bay bay. Kanka fenerim kapandı, açılmıyor.
Kanka benim de.
Ben yürümem ki. Bir adım daha atarsam şerefsizim. Kulaklığı falan da çıkardım şu an.
Kanka bende gülme sesleri geliyor garip.
Efendim?
Garip gülme sesleri geliyor.
Benim bir tuvalete gitmem lazım. Benim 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 bir